Yunus Usta.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
Abi arkadaşlar birkaç kere yorum yazmıştı. Einhell'le kıyaslar mısın? Eski Einhell'cisin falan filan diye. Şimdi bazıları diyebilir Milwaukee ile Einhell karşılaştırılır mı? Karşıda tabii ki dengi değil ama biz de şey yaptık. Milwaukee'nin 12 volt makinasıyla M12 FPD2 ile Einhell'in en son çıkan değil mi bu? En son çıkan TECD 1860 18 volt olan.
Aynen abi. 1860.
Yani biraz şu makineyi anımsatıyor bana ama.
Yani aslında dengi o olması lazım ama biz onu hiç şey yapmıyoruz.
<laughs>
Yok, onu da gösterelim abi bence.
12 volt olan. Tamam, göstereceğiz.
Onu da gösterelim.
O zaman şöyle yapalım.
Hı.
Şöyle bir gürgen ağacımız var.
Aynen. Arkadaş getirdi bunu da. Ağacı da ben getireceğim dedi. <laughs> Hile olmasın dedi. <laughs>
Bizim akasyaya bunu bir sabitleyelim.
Evet.
Onun üstüne bir iki vida atalım.
Da bu gürgeni akasyaya sabitleme işini şunu da yapalım abi.
Onu da yapalım, tamam.
İkisi de çok sert ağaç.
Tamam.
Hadi gel.
Hadi bakalım. Bir dakika.
Şöyle iyiyim abi. Biri uzun biri kısa gitmesin.
Şimdi Milwaukee M12 hangi vitestesin?
Abi ikinci viteste delme modunda, yani torka düşmeyecek.
Tamam.
Akümüz tam dolu.
Seninki
İkinci deste.
Bunu da şuradan göster.
Delme modu.
Delme modu. Bu da torka düşmeyecek. İkinci viteste aküyü de göster. Tam dolu. Tutturalım.
Çaprazda gidelim mi?
dur.
Aha.
Şöyle birbirine denk gelmesin. Sen az aşağıdan at, sen biraz yukarıdan at.
Tamam. Tamam, ben böyle aşağıdan.
Çarpışmasın.
Tamam.
Sen biraz yukarıdan at. Şöyle bir boyu gösterebilir misin? Şöyle yap, geldiği zaman nereye geliyor?
Biraz akasya girecek.
Tamam, bakalım.
Benimki de girecek.
Bakalım. Biraz daha aşağıdan.
Tamam, ben yukarı aldım.
Ha, yukarıdan. Özür.
İkinci viteste.
1, 2, 3, başla. Durdu.
Dur.
Daha gitmiyor.
Tamam, geri çekiyorum. Bir daha başlayalım.
Sen birinci vitesi al, sen iki
Bir alıyoruz.
Bire mi alıyor?
Bir alıyoruz.
de at. Sen, <laughs> iyi hadi sen de al.
Heh. Eşit olsun abi şartlar.
Tamam.
Yeniden de açıyoruz. 1, 2, 3.
Vidayı kopardı.
Bir daha kesti. Yok, kesmiyor.
Yok, kesti.
Ucundan kesmiş.
Şimdi abi bu senin elindeki watt makine 12 volt değil. Bizi kandırıyorsun değil mi sen?
Abi ben atamaz dedim ikinci viteste ama gitti yani.
Sen bizi kandırıyorsun gibi geliyor.
Şimdi
Abi 12 volt çok şekilde anlaşılır. Ürünü bilenler bilir. 12 volt böyle olur.
evet. Şimdi tabii ki onun şey değil ama ben şununla da atacağım.
Tabii buldun ağacı, at vidaları şimdi.
Ya
Allah! Yakmış abi.
Yakaladın ağacı.
2'de akümüz 3 kademe. Ha buradan tam ortadan gidiyor.
tamam, bir tane de ben de buldum bir tane yedekte.
Gel o uzunu ben alayım, sen şunu al.
Tamam. Kaçta aldın?
He?
Ben bir de iki de atmıyorum ben iki. Ben birdeyim.
Ben 2'de atacağım.
Hadi.
Abi sen bunun yanında hiç atma. Sen bu makinenin yanında hiç atma bence.
Hadi. 1, 2.
Hadi sen başla. Koptu abi, bir de koptu.
Abi kullanılmış vidalar ya ondan.
Al abi bak. O anca bunu söker.
Çok hızlı. Çok hızlı.
Evet.
Çok hızlısın Yunus Usta.
O söküldü. Ya abi biz boşuna demiyoruz. Ya tamam, bunu da kötülemeyelim. Einhell benim için valla fiyat performans ürünü.
Yok yok.
Ucuz. Yani diğer birçok markaya göre ucuz.
Abi hep söylüyoruz yani yaptığın işle alakalı.
Ha.
Ne iş yaptığınla alakalı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kullanacağın makine ne iş yapacağınla alakalı.
Ha. Ama tutup da hani demeyin işte yok bende Einhell var. Einhell'in somon sıkması var. Ben 745'lik Milwaukee'nin 745'lik somon sökmesiyle yaptığım işi Einhell'in en küçüğüyle yapıyorum demeyin yani. Bak onu geçin.
Demeyin, demeyin.
Onu geçin.
Onu diyenler bilmeden sallıyor biliyorsun.
Ya. He.
Teşekkür ederiz kardeş.
Sağ olasın. Abi bunu da yaparım. Budak var ya burada. Bir de budaksız tarafını atıyorum.
Budaksız tarafa at, tamam.
2 ile mi başlıyor yine?
2 ile. Düz atıyorum.
At bakalım.
1, 2, 3. Fark zaten burada. Daha yok. 2.
Bir daha at. Şimdi konu ne biliyor musun?
Dur dur aynı yerden ben seyirci var.
Konu şu. Yoğun çalışan adam, iş yapan adam bu duraksamayı kabul etmiyor.
Heh. Yok.
Zamanla yarışıyor çünkü.
Bak. Sen şurada budak.
Yok abi onu sökmeyecektim. Onun devamını getirecektim.
Devam. Sen şurada budak var diyor ya, buradan atacaksın.
Ayıp ediyor. Ha, buradan tam olarak şuradan at. Tam buradan.
Tam budağı mı şey yapıyorsun?
Aha, bak şurada
Aynen.
Göreyim mi budağı?
budak var diyor ya.
Budağı bir göreyim mi? At bakalım.
2'deyiz.
2. 2.
Şampiyon. Şampiyon makine.
Tamam sen bir daha at, durduğu yerden ben devam edeyim.
Tamam.
At bakalım. Budağı getir.
Tam budağı getirdim. Hizaladım. 2'deyiz.
Dönüyor. Ağzı hizada. 1, 2, 3. Ya kesti.
Evet. Çok ısınıyor ya vidalar, ondan kesiyor.
Kırıyor. Bir de zorlamaya geldiği zaman
Yunus Usta. Şampiyonsun yine.
Abi kozumuz çok güçlü ya.
Evet.
Abi bir şey soracağım. Şu vidayı kırma imkanım var mı?
Sor abi.
O daha kolay kırılır.
Var, o da kırar. Ama soğuk şu anda, at bakalım onu.
Tam dışı olduğu için.
At onu.
Tam dışı olduğu için o daha çabuk kırılıyor.
Devam et abi. İkinci viteste misin?
Evet.
Evet. Gürgen soran arkadaşlar da gürgen ağacı denememizi yaptık. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Eyvallah abi.